Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere salep fidesi ile ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Arkadaşlar bunlar bizim yetiştiricilik yaptığımız bahçeden aldığımız salep fideleri. İşte yetiştiricilik yapacak olan, tarla yetiştiriciliği yapacak olan arkadaşlarımız bu fidelerden temin edip bunu tarlalarına <clears throat> dikebilirler. Şu anda Kasım ayındayız ve tam da salep dikim zamanı. Ekim ayının başında başlıyor. Yine Kasım'ın ortalarına hatta sonuna kadar devam ediyor fide dikimi. Şimdi arkadaşlar burada çeşitli cinslerde, türlerde saleplerimiz var. Mesela şu arılı salep, yine şu görmüş olduğunuz Serapias verimli salep türlerimizden biri. Aslan ağzı salep. Evet, burada karışık arkadaşlar. Bunları sizlere göstermek ve fidelerin nasıl olması gerektiği ile ilgili bilgi vermek üzere e, topladık. Şimdi siz e, tarla yetiştiriciliği e, yapacaksanız eğer e, şu şekilde fide almanız lazım. Fide satışı yapan üreticilerden arkadaşlar e, eğer fide alınacaksa en az e, dört yaprak olması lazım ve şu görmüş olduğunuz hava köklerinin e, tamamıyla oluşmuş olması lazım. Yine en az üç veya dört adette hava kökü olması lazım. Şu görmüş olduğunuz gibi şimdi yaprağımız e, dört adet, yine yumru orta büyüklükte. Yumru büyüklüğü çok önemli değil arkadaşlar. O bitkinin e, bulunduğu ortam e, şartlarına göre küçük de olabilir. Ancak üretim sezonu içerisinde e, çeşidin e, karakteristik özelliğini gösteren normal büyüklüğe ulaşacaktır. Evet arkadaşlar, bizim dikkat etmemiz gereken şu hava köklerinin şurada görmüş olduğunuz gibi ip şeklindeki hava köklerinin oluşmuş olması lazım ve yaprak en az dört adet olması lazım. İşte fide satışı şu şekilde arkadaşlar. Burada bazıları merak edebilir, birden fazla yumru olabilir mi diye. Hayır. Çünkü bu yeni dikilmiş bir yumru ve yaprak vererek işte fide haline gelmiş. İkinci yumruyu bu Nisan ayına kadar, çiçeklenme döneminin başlangıcına kadar oluşturacaktır. iki, üç veya daha fazla. İşte yine görüyoruz arkadaşlar, bu satışa hazır hale getirdiğimiz fidelerin dört yapraklı olması ve en az üç dört adette hava kökünün olması hemen hepsinde mevcut. Yine şurada da gördüğünüz gibi. İşte arkadaşlar fide alırken dikkat etmemiz gereken husus bu olması lazım. Evet, şurada da şimdi yine gördüğünüz gibi zayıf cılız bir fide var. Bu da üç yapraklı. Şurada da gördüğünüz gibi arkadaşlar bir yaprak daha oluşturmak üzere. Yine hava kökleri var. Ee, bir, iki tane, üç tane hava kökü var. Bir tane de şurada. Yani uygun. Şunu görüp de işte bu cılız bir fide e, uygun bir değil diyemeyiz. Çünkü arkadaşlar bunu toprağa diktiğimizde kısa sürede bu da toparlanacaktır. Yani baştan beridir söylemek istediğimiz arkadaşlar, e, yaprak sayısının e, dört olması ve yine köklerinin e, belli bir büyüklükte olması yeterli bizim fide olarak kullanacağımız salep bitkisi için.